Hepimiz biriz ve beraberiz. Hepsinin acılarını da paylaşıyoruz, sevinçlerini de paylaşıyoruz. Ne demişler? Acılar paylaşıldıkça azalır, sevinçler paylaşıldıkça çoğalır. Kardeş olmak bunu gerektirir, insan olmak bunu gerektirir. İmtihan gerçekten büyük. İmtihan büyükse kazanma imkanı da büyük demektir. Allah imtihanlara tabi tutuyor. Daha önce söylemiştim, Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Medine'de deprem olunca sahabe, "Ya Resulallah bunu nasıl anlamamız gerekir?" dediklerinde, Allah size rızasını kazandırmayı diliyor. Bunun için size imkan veriyor. Öyleyse Allah'ın rızasını kazanacak işler yapın buyurdu. İnşallah hepimiz öyle yapmaya çalışıyoruz. Bütün müminler öyle yapmaya çalışıyor. Allah'ın rızası kullarının gönlünden kazanılıyor. Rahmeti yine kulların gönlünden kazanıyoruz. Allah'ın muhabbetini, sevgisini kullarının gönlünden kazanıyoruz. Onun için inşallah bir olacağız, beraber olacağız, kardeş olacağız, kardeşliğimizi göstereceğiz. Rabbimizin rızasını kazanmaya çalışacağız. Elbette ki sebepler vardır, vesileler vardır. Bunun için de tedbirimizi almaya çalışacağız, alacağız inşallah. Hayat zaten imtihanlardan ibarettir. Bazen musibetlerle imtihana tabi tutar Allah, bazen nimetlerle imtihana tabi tutar. Her ikisi de imtihandır, kazanma imkanıdır. Allah'ın rızasını, ebedi hayatımızı kazanma imkanıdır. Herkes imtihandadır. Depremi yaşayanlar da imtihandadır, yaşamayanlar da imtihandadır. Hepimiz imtihanlardayız. İnşallah kazanmaya çalışacağız. Kardeşimiz kaza ve kaderi soruyor. Kader Allah'ın ilmidir. İlmiyle yaptığı takdiridir. Allah her şeye kaderini koymuştur dedi. Her şeyi bir kaderle beraber yaratıyor. Bir kaderi içine koymuştur. Kaza ise kader meydana geldiğinde ona da kaza meydana geldi demektir.
Allah'ın takdiri ilmine göredir tabi. Her şeyi biliyor, kullarını biliyor. Ne yapacaklarını biliyor, ne yaptıklarını biliyor, evvelini biliyor, o anı biliyor, sonrasını biliyor, takdirini de ona göre yapmıştır. Ve kaderi mutlak hayırdır, mutlak rahmettir, mutlak kuluna olan muhabbetinden dolayıdır. Kadere böyle iman etmemiz lazım. Çünkü tecelli eden ya cemali ya da celalidir. Cemalinden tecelli edince kul onu hayır olarak görür, onu nimet olarak görür, ikram olarak görür, onunla sevinir. Celali tecelli edince Zülcelali vel ikramdır. Celali ile beraber bir de ikrami tecelli ediyor. Her musibet, her sıkıntı celalinden tecelli ediyor. Dolayısıyla peşinden mutlaka ikram vardır. Biz dünyaya göre hesap yapıyoruz. Allah bizim ebedi hayatımızın hesabını yapıyor. Onun için neyi yaratırsa yaratsın, takdiri her ne olursa olsun, kulun anlaması, iman etmesi gerekir ki, o onun celalinden tecelli ediyor. Mutlaka kulun nefsini tezkiye ediyor, onu temizliyor, günahlarını mağfiret ediyor, ona öğretiyor, gösteriyor, şahit kılıyor, kudretine şahit kılıyor. Mülkün maliki ve meliki olduğuna şehadet ettiriyor, kendine şehadet ettiriyor. İmanını arttırıyor, imanını kemale erdiriyor. Aynı şekilde ona acziyetini de gösteriyor. Hiçbir gücünün olmadığını, gücünün herhangi bir şeye yetmediğini, onun gücü sadece kulluk yapmaktır, sadece dua etmektir, sadece Rabbinden istemektir, Rabbine sığınmaktır. Ondan başka gidecek herhangi bir yer yoktur, bir şey yoktur. Bunu anlaması gerekir, bunu anlar ve iman kazanır. Onu Allah'a yaklaştırır, marifete sahip kılar. Dolayısıyla saf rahmet olmuş olur, ikram olmuş olur. Celali tecelli edince sadece o tecelliyle karşı karşıya kalanlar imtihana tabi tutulmuyor. Onları bilen, tanıyan herkes, bütün insanlık hepsi imtihana tabi tutulmuştur onunla beraber. Hepsine kazanma imkanı vermiştir. Dolayısıyla takdiri, kaderi mutlak hayırdır, mutlak rahmet, mutlak muhabbetinden tecelli ediyor. Eğer kul bunun dışında bir şeyi düşünürse, gönlüne, aklına gelirse, Allah hakkında suizanda bulunmuş olur. Allah'ın gazabını, lanetini kazanmış olur, layık olmuş olur. Allah'ı tanımamış, Rabbini tanımamış olur.
Ne buyurmuştu? Sizin hayır bildiğinizde şer, şer bildiğinizde hayır olabilir. Siz bilmezseniz Allah bilir. Onun için o biliyor, hayrın ne olduğunu biliyor. Dolayısıyla yarattığı, takdir ettiği her hükmü hayırdır, rahmettir, muhabbettir. Bunun dışında eğer bir şey görecek olsak suizanda bulunmuş oluruz ki kaybederiz. Onun için doğru iman etmemiz lazım. Rabbimizi doğru tanımamız lazım. İmtihanları doğru okumamız lazım. Allah'ın takdiri olmayan hiçbir şey yoktur. Herkes Allah'ın takdirinin içindedir. Ama takdirin içindeki kul takdir etme hakkına sahiptir. Nasıl mesela? Allah ona bir takdir yapmış, bir yol çizmiştir. Hayat yoludur. Bu onun hayat yoludur. Karşı karşıya gelebileceği olaylardır, meselelerdir, imtihanlardır, imkanlardır, nimetlerdir, musibetlerdir. Yolu çizmiş. Kula düşen o yolu yürümektir. İstese de yürür, istemese de yürür. Çünkü Allah takdir etmiş. Bu Allah'ın takdiridir. O da kul, o takdirin içinde o yolu yürürken kendi takdirini yapar. Ya hayırda durur, ya şerde durur. Ya bir mümin olarak iman ederek durur, ya da ters tarafta durur, inkar eder, yok sayar, ister cehaletinden olsun, ister küfründen olsun, ters tarafta durunca da bu sefer kaybeder. Kulun kazanması ya da kaybetmesi onun kendi takdiridir. O yolda yürüyen odur çünkü. Herhangi bir musibet geldiğinde kul eğer bu Allah'ın takdiridir, emridir, hükmüdür, Allah dilemezse ağaçtaki yaprak düşmez dedi. Hiç kimse kımıldayamaz, hiçbir şey olmaz. O takdir etmiştir, o izin vermiştir, o öyle hükmetmiştir, hüküm O'nundur deyip boynunu bükerse Rabbine kazandı. Yok, itiraz eder, isyan ederse ters tarafta, sol tarafta durmuş oldu, kitabını da solundan alacak olanlardan olur. Eğer Rabbimin takdiridir dediyse sağ tarafta durdu, kitabını sağından alacak olanlardan olur. Bu durumda sabreder, boyun büker. O anda Allah'ın emrettiği gibi, sevdiği gibi, razı olduğu gibi yapmaya çalışır. Bu da kulun kendisi için yaptığı takdirdir. Onun takdiri, kulun takdiri Allah'ın takdirini değiştirmez. Sadece Allah'ın takdirini kabul edince imtihanlar ona kolay gelir. Verdiği aynı şekilde nimetler, imkanlara da şükreder, gereğini yapar ve kazanır. Sağdan yürüdüğü için kitabını sağından alanlardan olur.
Takdiri böyle anlamak gerekir. Allah'ın hükmü öyledir. Hep onun takdirinin, hükmünün içindeyiz. Kaza da her imtihan geldiğinde takdiri meydana gelmiştir manasındadır kaza. Onun için dosdoğru iman etmek gerekir. Onun takdiri olmayan hiçbir şey önümüze, başımıza gelmez. Onun için ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Hiçbir musibet yoktur ki o size gelmezden önce onu bir kitapta yazmamış olalım. Allah size ayetlerini böyle açıklıyor, beyan ediyor ki size gelen musibetlerden dolayı üzülmeyesiniz, size gelen nimetlerden dolayı da şımarmayasınız. Allah şımaranları sevmez, şımarıkları sevmez dedi. Yani nimeti ben kazandım deme. Ben takdir etmişim, öyle geliyor. Bu musibetler içinde böyledir, nimetler içinde böyledir. Musibet gelince üzülme dedi. Yani o öyle kendiliğinden gelen bir şey değildir. Sebep her ne olursa olsun, aynı zamanda Allah'ın takdiri içinde olduğu için Allah senin için o hükmü vermiştir bir kere. Sana düşen onu anlamaya çalışmaktır. Acaba Rabbimin buradaki rahmeti nasıl tecelli ediyor? Acaba Rabbimin muradı nedir deyip anlamaya çalışıp eksik yanlış yapmışsak tevbe ediyor, istiğfar ediyoruz. Yok eğer öyle bir eksik yok, yanlış yoksa bu durumda derecemizi yükseltmeyi dilemiş. Bizi temizlemeyi dilemiş, yüceltmeyi dilemiş. Biz de layık olduğu şekilde Rabbimize teslim oluyoruz, boyun büküyoruz, rızasını istiyoruz, çabamızı, gayretimizi sarf ediyor, itiraz etmeden, isyan etmeden Rabbimize teslim oluyor, Müslüman oluyoruz, Müslümanlardan oluyoruz. Her teslim olduğumuzda teslimiyetimiz artıyor, Müslümanlığımız artıyor. Allah'a teslim olunca Allah'ın güzelliği tecelli eder. Teslim olmuşsun Rabbine çünkü. Teslim olmadan o güzellik tecelli etmez. İmtihanlar olmadan hiç kimse Allah'ın güzelliğini kazanamaz. O güzel ahlakı kazanamaz. Kimse kendi nefsinden kurtulamaz. Benliğinden, bencilliğinden kurtulamaz. Rabbimiz bizi kurtarmayı diliyor. Nefsimizden, şeytandan, şeytanın verdiği vesveselerden, Allah'tan başka şeylere bağlılıktan kurtarıyor, kurtarmayı dilemiş. İmtihanlar bunun içindir. Her emri, hükmü, takdiri böyledir.
Böyle okuyunca takdiri doğru okumuş oluruz. Onun için hayır ve şer Allah'tandır demiyoruz. Hayır Allah'tandır. Bizim şer gördüklerimiz aslında hayırdır. Mesele o hayrı görebilmektir. Onun için hayır bildiğinizde şer, şer bildiğinizde sizin için hayır olabilir. Siz bilmezsiniz, Allah bilir dedi. Yani sen şu şöyle olsun, bu benim için hayırdır diyorsun ama onu sana verirse o senin için şer olur. Onun için sen bilmezsin, Allah bilir. Duanı onun için kabul etmemiş, seni korumuş. Bir şeyi şer biliyorsun, aslında senin için hayır olan odur. Musibet gelmiş mesela, hastalık gelmiştir ya da böyle deprem gelmiştir. Sen onu şer olarak görüyorsun ama mutlak hayırdır. Vefat edenler inşallah şehadetle müjdelenmiştir. Günahları af olmuştur, mağfiret olmuştur, cennete layık olmuştur. Bununla beraber çocuklar anasını babasını kaybetmiştir. Analar babalar evladını kaybetmiştir, yakınlarını kaybetmiştir. Eşler eşini kaybetmiştir. Malını kaybetmiştir, her şeyini kaybetmiştir. Şer gibi görünür. Ama Allah buna şer demiyor. Allah buna hayır diyor. Sen bunun Rabbinden gelen bir imtihan olduğunu bil, tavrın ona göre olsun. Rabbin hakkında suizanda bulunma. Sen dünyaya göre hesap yapıyorsun. Allah senin ebedi hayatının hesabını yapıyor. Onun için ona şer denmez, ona hayır denir, ona Allah'ın Celal isminin tecellisi denir. Zülcelali vel ikramdır o. Peşinden ikram edecek. Yani bir şeyi senden almışsa mutlaka daha güzelini ikram etmek için almıştır. Allah'ın herhangi bir şeye ihtiyacı var mı? Haşa. Kerim midir? Ekrem midir? Vehhab midir? El-Latif olan midir? Evet, ikram edendir. Lütuf sahibidir. İkram ediyor. Zahiri olanı alıyor, manevi olanı veriyor. İkram ediyor onu. Eğer kula kalsa, kul kendi çabasıyla, gayretiyle onları kazanamaz. Onun için Resulullah Efendimiz öyle buyurdu aleyhissalatü vesselam. Allah bir kula bir makam takdir ettiğinde, cennete bir makam takdir etmiş. Tabii ki gelişi güzel takdir etmiyor. Kulun imanına göre, çabasına, gayretine göre, haline göre, teslimiyetine göre, takvasına göre onu oraya layık görüyor. Ama kul kendi ibadetiyle, çabasıyla, gayretiyle oraya gelemiyor. Bunun için Allah öyle buyurdu kutsi hadiste, Resulullah Efendimiz buyuruyor.
Andolsun ki kulumu musibetlerle, sıkıntılarla imtihana tabi tutup o makama getirmeden canını almam dedi, huzura almam dedi. Musibetlerle imtihana tabi tutar, oraya layık hale getirir, ondan sonra huzura alır. Dolayısıyla hangi musibet olursa olsun, imtihan olursa olsun, Allah'ın takdiridir, Allah'ın rahmetidir, Allah'ın ikramidir, hidayetidir, kuluna olan muhabbetidir. Kader budur. Kader, Rahman ve Rahim olan Rabbimizin tecellisidir, hükmüdür, emridir, muamelesidir. Kul da işte o takdir içinde kendi takdirini yapıyor. Ya Rabbini tanımıştır, bilmiştir. Onun hayır olduğunu bilerek ona iman etmiştir, emindir. Rabbine boynunu büküyor. Hatta peşinden gelecek olan ikramlara hamd eder, şükreder. Sen ikram etmeseydin ben kazanamazdım ya Rabbi der. Bu senin ikramındır. Bu senin rahmetindir. Bu senin muhabbetindir der, kazanır ya da Rabbini göremez, tanıyamamıştır, anlamamıştır. Kendi aklına göre, şeytanın verdiği vesveseye göre, birilerinin söylemesine göre hüküm verir. Şöyle oldu, böyle oldu, niye böyle oldu, böyle olmasaydı, şöyle olsaydı deyip Allah'ın takdiri karşısında fikir beyan eder, hüküm verir. Allah'ın vermediği bir hükmü vermiş olur. Rabbine ters düşer ve kaybeder. Onun için kader bütün hayatı kapsıyor. Kadere iman ederken de şer Allah'tandır demiyoruz. Allah böyle bir şey söylemez. Evet, senin şer gördüğün vardır, Allah'a göre o hayırdır. Şerri kul Allah'a isnat edemez. O Rahman ve Rahim'dir. O Kerim'dir. O el-Vedud olandır. Nasıl bize şer vermiş olabilir? Bunu kul nasıl düşünebilir? Onun için hayır Allah'tan, şer kulun kendi nefsindendir. Kendi yanlış bakışındandır. Onu şer olarak görmesi. Bu durumda şer olarak gördüğü bir şey varsa hikmetini, Allah'ın muradını anlamamış, Allah'ın muradını anlamayanlar Allah'ı tanımadıkları içindir. Onun için bu ümmetin sorunu da budur. Rabbini tanımamak, Rabbini anlamamak, muradını anlamamak.
Anlayınca ne olur? Anlayınca teslim olur. Anlayınca Rabbine tevekkül eder, mütevekkül olur. Tevekkül eden bir kul olur. Rabbine güvenen, emin olan bir kul olur. Hiçbir şekilde neden, niçin sorusunu sormaz. Onu anlamaya çalışır. Rabbinin muradını, takdirini, hükmünü anlamaya çalışır. Bunun sebebi nedir? Neden Allah böyle takdir etti, neden böyle hükmetti deyip anlamaya çalışır. Allah'ın takdirini anlamaya çalışırken, geçmişte sanki böyle takdir etmiş, o öyle oluyor. Öyle değil. Allah kulun öncesini de bilir, o anını da bilir, sonrasını da bilir. Bu takdiri ona göre yapmıştır. O kazansın diye öyle yapmıştır. Yani bir yol vardır. Kul yolu yürürken kazansın diye önüne imtihanlar koymuştur. Bu herkes için böyledir. Herkesin imtihanı da ayrı ayrı, farklı farklı ve özeldir. Onun için kul tıpkı Hazreti Adem gibi kendini dünyada bilmelidir. Bir o vardır, bir de Rabbi. Gerisi her şey, herkes onun için bir imtihan vesilesi. Kazanma imkanı, Rabbine yürüme, varma imkanıdır. İnşallah kaderi, kazayı böyle doğru anlarız. Yoksa böyle kabaca işte kadere iman ettik, hayır ve şer Allah'tandır demekle olmuyor. Şerrin Allah'a isnat edilmesi yakışmaz. Bize göre şerdir. Biz onu şer olarak görüyoruz. Onun için hayır Allah'tandır. Bir şer varsa o da kulun kendi nefsindendir. Kendi yanlışlarındandır. Allah yine hayır olarak tecelli ediyor, celali tecelli ediyor, onu temizliyor, onu tezkiye ediyor, onu kendine döndürüyor. Ona istiğfar etme imkanı veriyor, tevbe etme imkanı veriyor, iman etme imkanı veriyor. Onun için ayet-i kerimede öyle buyurdu. İman etmeyenler, kafirler görmüyorlar mı? Senede bir iki sefer onları büyük imtihanlara tabi tutuyoruz. İman etsinler diye, Rablerine dönsünler diye. İmtihana bunun için tabi tutuyor. İman etmeyenler için de bu böyledir. Hepsi onun kuludur çünkü. Hepsinin kazanmasını istiyor. Bize düşen nedir? Allah'ın muradı gerçekleşsin. Yani kazanalım ve kazandıralım. Herkes kazansın diye, ebedi hayatını kazansın diye çaba gayret sarf etmemizdir. Peygamberlerin yürüdüğü yolda yürümektir. Resulullah Efendimiz'in sahabesiyle yürüdüğü yolda, sırat-ı müstakimde yürümektir ve yola davet etmektir. Sırat-ı müstakime davet etmektir.
Bunun için fedakarlık yapmaktır. Bunun için Allah'ın ayetlerini, vahyini taşımaktır. Allah imtihana tabi tutarken bütün peygamberler kazandı mı? Onlara iman edenler kazandı mı? Kazandı. Gerisi kaybetti. Biz de ya Resulullah Efendimiz'e tabi oluruz, diğer peygamberlerin yaşadığı imtihanlar karşısında gösterdiği tavrı gösteririz. Biz de onların kazandığını kazanır, onlara arkadaş oluruz ya da şeytana arkadaş oluruz. Onların arkadaşlığını kaybedince şeytana arkadaş olmuş oluruz. Onun için Allah öyle buyurmuştu. Allah'a ve Resulüne itaat edenler, iman edip salih amel işleyenler, takva sahibi olanlar, Rabbini ciddiye alanlar, nebilerle, sıddıklerle, şahitlerle, salihlerle beraberdirler. Onlar ne güzel arkadaştır. Onlara arkadaş olabilmek için de onlar gibi yapmaya, onlar gibi olmaya çalışmamız gerekir. Öyle kendi kendimize hüküm vermiyoruz ya da birilerinin verdiği hükümle hüküm vermiyoruz. Kimin hükmüyle hükmediyorsak, onun hükmünü Allah'ın hükmünün önüne koyduk demektir. Eğer biri Allah'ın hükmüyle hükmediyorsa, ona tabi oluyorsun, onu kabul ediyorsun.